Maç başlayacak. Arda, Fenerbahçe'nin genç yeteneği, yeni saç stiliyle Arda, Hanusek, Bright Osayi Samuel, Arda, Zayt, Arda, çok şık aldı önüne Arda. Bir bilek hareketi daha. Atan yönünde iş. Arda yine aynı noktaya. Osayi Samuel, Arda. Arda'dan ceza sahasına Valencia geldi. Kafayı vurdu. Arda'da kaldı. Arda'dan Valencia'ya. Enner Valencia halen kendisinde. Arda. Arda kaleye baktı. Arda vurdu. Gökhan. Tıran Arda. Burada kaleyi düşünmüştü. Derken son anda Gökhan. Arda ortayı yaptı. Samet kafa. Çizgide müdahale. Arda bir orta daha geldi. Valencia. Arda diğer köşe gönderinde. Arka arkaya köşe vuruşları Fenerbahçe'de. Arda ortayı yaptı. Serdar Kendi Rossi bıraktı Arda'ya. Arda. Arda'dan pres var. Yatarak müdahale. Geçmedi rakip kalede. Arda'nın pası. Yerden Serdar. Yeniden Arda. Arda. Hanusek. Arda geldi. Kazandı topu Arda. Samet'ten Arda'ya pas. Arda. Çok klas döndü Arda. Mujakic yine geldi önüne. Arda. Arda. Valencia kanatta. Alioski top istedi. Arda'ya şık pas. Arda. Yine Mujakic geldi önüne. Harika bir pas bıraktı. Yakın markaj, yakın savunma. Çok şık dokunuş. Alioski. Bir şık pas da ondan. Arda. Enner Valencia. Hanusek önünde. Arda. Harika bir pas daha. Köşe gönderildi Arda. Arda ortayı yaptı. Kafa direkten direkten döndü. Atak sürüyor. Arda çalımı attı Arda. Arda sağ ayakla orta yerde. Arda. Arda çok iyi pas. Northside. Arda'ya pas. Arda kontrol. Arda gidiyor. Arda, Arda, Gökhan Akkan. Arda'nın başlattığı hücumlar. Arda'nın ortası. Sekti karambol, kafa bir direkt daha Samet. Yeniden Arda. Arda. Emre önünde. Arda. Müthiş hareket. Arda bir çalım daha denedi, olmadı. İçeriye Salah'ı vurdu kafayı. Şimdi bir voley denemesi. Arda. İki direk. Samet Salahi. Çizgiden çıkan bir Pedro'dan Osayi Samuel. Arda. Arda Güler. Arda. Rakibini aldı önüne. Arda gitti. Ortayı yaptı. Joao Pedro var. Pedro aldı topu Arda. Joao Pedro da. Arda Güler çalımlarla götürdü. Pası da verdi Ross. Şu anda tribünler